Amerikalıların yüzde doksan dördünün kahveyi saf, doğal ve güvenli olduğuna inanarak içtiğini biliyor muydunuz? Ancak F D A'nın son araştırması sizi şaşırtabilecek bir şey ortaya çıkardı. Sabah rutininiz sağlığınıza hiç tahmin edemeyeceğiniz şekilde zarar vermeye başlayabilir. Çoğu insanın kabul etmeyi reddettiği gerçek şudur. Kahve endüstrisi gizli katkı maddeleri, sentetik tatlandırıcılar ve ürünlerin labirentine dönüştü. Büyük perakendecilerin şüphelenmeyen tüketicilere satış yapmaya devam etmesi kirlenmiş durumda. Bazılarında cam parçaları var, diğerleri ise vücutta onlarca yıl boyunca biriken kimyasallarla doludur. Ve en rahatsız edici şey, etiketler hiçbir zaman gerçeğin tamamını anlatmaz. elli yaşın üzerindeyseniz ve her gün kahve içiyorsanız bu video sağlığınızı kurtarabilir. Sağlığınız için gerçek bir risk oluşturan yedi özel kahve markasını açıklamak üzereyiz. Ama önce sana bir şey sorayım. Kahvenin içindekileri en son ne zaman okudun? Sadece ön taraftaki etiket değil, içindekiler de önemli. Yaşlıların çoğu rafta bir şey varsa onun güvenli olduğuna inanır. Bu varsayımın size düşündüğünüzden daha pahalıya mal olması mümkün. Bu videonun sonunda hangi kahvelerden kaçınmanız gerektiğini ve nedenini tam olarak öğreneceksiniz. Kahve sektöründe şeffaflığın her zamankinden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Başlamadan önce lütfen abone olup bildirim zilini aktif hale getirin. Bu kanal size kanıta dayalı sağlık bilgileri sunmak için var. Yaşlandıkça bağımsızlığınızı ve yaşam kalitenizi gerçekten koruyabilecek. Şimdi sabah kahvenizin içinde aslında nelerin saklı olduğunu öğrenelim. Kahve numara yedi. Kolombiya aldatmacası. Etikette Kolombiya yazısını gördüğünüzde hemen aklınıza şu geliyor. Üstün kalite, dağlarda yetişen Arabica, elle toplanmış mükemmellik. Kirkland Signature'ın size inandırmak istediği şey tam olarak bu. Ama size bunu söylemiyorlar. Gıda güvenliği laboratuvarları tarafından yakın zamanda yürütülen bağımsız bir analiz, bu kahvenin birkaç partisinde rahatsız edici bulgular. yüzde yüz Kolombiyalı iddiasına rağmen bazı üretim partileri şunları içeriyordu. Kavurma işlemindeki kusurları maskelemek için tasarlanmış sentetik aromatik bileşikler. İşte tam bu noktada sağlığınızla ilgili endişeler ortaya çıkıyor. Bu yapay tatlandırıcıların belirli eşik değerlerin altında kullanılması durumunda etikette listelenmesine gerek yoktur. Ama eğer bu kahveyi yıllarca her gün içerseniz bu küçük miktarlar birikerek size fayda sağlar.
Karaciğer vücuda giren tüm kimyasalları işlemek zorundadır ve sentetik aromatik bileşikler vücudun detoksifikasyon yollarına ek yük bindirebilir. Asıl soru, bunun size bir gecede zarar verip vermeyeceği değil. Soru şu, etikette listelenmeyen kimyasalları her gün tüketmek ister misiniz? Yarın saf ve şeffaf alternatiflerin olduğu bir zamanda Kirkland kaynaklarına sahip bir şirket kahveyi yapay olarak zenginleştirmeye karar verdiğinde, daha kaliteli çekirdekler kullanmak yerine bu onların öncelikleri hakkında size ne anlatıyor? Bunu şöyle düşünün. Kolombiya kahvesi için ödeme yapıyorsunuz ancak bir ürün alıyorsunuz. İçerisindeki gerçek kaliteyi maskeleyen kimyasal olarak geliştirilmiş. Günlük sağlık rutininiz için güvendiğiniz bir markadan hak ettiğiniz şeffaflık bu mu? Kahve numara altı. Cam parçası krizi. Şu durumu hayal edin. Hazırlık yapıyorsunuz. Her zamanki sabah kahvenize hazır kahve tozu ekleyin ve hafifçe karıştırın. Görmediğiniz şey sizi kelimenin tam anlamıyla içten kesebilir. iki bin yirmi beş yılının başlarında F D A, Clover hazır kahvesinin acil geri çağrılmasını duyurdu. Üretim partilerinde cam kirliliği tespit edildikten sonra Valley, kahve granüllerinin içine karıştırılmış gerçek cam parçalarından bahsediyoruz. Milyonlarca Amerikalının bilmeden tükettiği, bu teorik bir risk veya kalite kontrolündeki küçük bir aksaklık değil. Sindirim sistemindeki cam parçacıkları iç kanamaya neden olabilir, şiddetli karın ağrısı ve yaşamı tehdit eden komplikasyonlar. Geri çağrılan partiler kırk sekiz eyalete dağıtıldı ve kıyıdan kıyıya mağaza raflarında yer aldı. Ama asıl rahatsız edici olan şu, cam, seri üretilen bir gıda ürününe nasıl giriyor? Üretim sırasında kalite kontrolü nerede yapıldı? Ürünlerin bozulmasını engellemesi gereken güvenlik protokolleri neredeydi? Kirlenmiş halde tüketicilere ulaşacak mı? Yaşlılar için bu tür kirlilik daha da büyük risk oluşturuyor. Sindirim sisteminiz daha hassas olabilir. Yaralanmaları işleme yeteneğiniz zayıflayabilir, azaltılabilir ve iç hasarın sonuçları daha ciddi olabilir. Rahatsız edici gerçek şu ki, kavanozun dolu olup olmadığını bilmenin bir yolu olmayabilir. Satın aldığınız ürünün kirli partilerden bir parçası olduğunu unutmayın. Kirliliğin cam olması durumunda görsel inceleme güvenliğinizi garanti edemez, kahverengi granüllerle görünmez şekilde karışmış mikroskobik.
Bütçe dostu ürünler güvenlik protokollerini kısıtladığında sadece ucuz bir ürün elde etmiş olmuyorsunuz. Birkaç dolar tasarruf etmek için sağlığınızı riske atıyorsunuz. O kadar para için riske girmeye değer mi? Kahve numara beş, dolgu aldatmacası. yüzde yüz kahve etiketli bir torba satın alıyorsunuz ve bunun yüzde yüz saf kahve çekirdeği içerdiği anlamına geldiğini varsayar. Bu varsayım size paradan daha fazlasına mal olabilir, sağlığınızı etkileyebilir. Great Value Classic Roast'un önemli seviyelerde malzeme içerdiği tespit edildi. New Jersey'deki araştırma grupları tarafından yürütülen bağımsız testlere göre kahve dışı dolgu maddeleri, yüzde yüz kahve etiketinin belirgin olmasına rağmen laboratuvar analizi şunu ortaya koydu. Tahıl bazlı dolgu maddeleri ve yapay olarak lezzeti artırmak için tasarlanmış sentetik katkı maddelerinin varlığı. İşte sağlığınız için bunun neden önemli olduğu, bu dolgular genellikle bileşikler içerir. Özellikle yaşlılarda hassas sindirim sistemini tahriş edebilmektedir. Lezzeti artırmak için kullanılan sentetik katkı maddeleri tepkileri tetikleyebilir. Bazı kişilerde iltihabi olup mide rahatsızlığına, asit reflüsüne veya sindirim düzensizliklerine neden olabilir. Ancak sağlık açısından etkileri daha da derin. Saf kahve yerine dolgu maddeleri tükettiğinizde gerçek antioksidanlardan mahrum kalıyorsunuz ve gerçek kahvenin sağladığı faydalı bileşikler. Bunun yerine hiçbir besin değeri sağlamayan endüstriyel katkı maddelerini tüketiyorsunuz ve bu vücudunuzun işleme sistemlerini aşırı yükleyebilir. En çok endişelendiğiniz şey, üreticilerin belirli yüzdeleri aşmadıkları sürece bu katkı maddelerini açıklamaları zorunlu değildir. Saf kahve olduğunu düşündüğünüz şeyi satın alıyorsunuz, ancak aldığınız şey kahvenin tadını ve görünümünü taklit etmek için üretilmiş bir gıda ürünü. Günlük tüketimlerinin bir parçası olarak kahveye güvenen yaşlılar için antioksidanların bu ikamesi bileşikleri alamamaları anlamına gelir. Gerçek kahvenin sağladığı kalbi koruyan ve beyne fayda sağlayan özellikler. Var olmayan sağlık hizmetleri için para ödüyorlar. Büyük perakendeciler kar marjlarına öncelik verdiğinde ürün şeffaflığı konusunda bedelini sağlığınız ödüyor. Her sabah poşetin içindekinin etikette yazanla aynı olduğuna güveniyorlar. Dolgu maddeleriyle kirlenmiş ürünlerle bu güven sarsılıyor. Kahve numara dört. Akrilamid tehlikesi. Folgers klasik kavrulmuş kahve, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki milyonlarca kahvaltı masasında mevcuttur.
Ancak bilindik kırmızı ambalajının altında kanser araştırmacılarını derinden endişelendiren bir bileşik yatıyor: akrilamid. Akrilamid, yüksek sıcaklıklarda kavurma sırasında doğal olarak oluşur. Ancak Folgers tam da bu noktada sorun yaratıyor. Yoğun bir lezzet yaratmak için tasarlanmış ekstra koyu kavurma işlemi ve müşterilerin beklediği şekilde içilen ürün diğer birçok markaya göre önemli ölçüde daha yüksek akrilamid seviyeleri üretiyor. Ulusal Kanser Enstitüsü, akrilamidi olası insan kanserojeni olarak sınıflandırmıştır. İnsanlar üzerindeki etkilerine dair kesin bir kanıtımız olmamasına rağmen, hayvan çalışmaları kanser gelişimiyle net bir ilişki olduğunu göstermektedir. Düzenli olarak kahve içenler için endişe verici olan şey, onlarca yıldır maruz kalınan toplam maruziyet miktarıdır. Bir düşünün, yirmi veya otuz yıl boyunca her gün Folgers içerseniz, her fincan kahveyle kendinizi olası bir kanserojenin yüksek seviyelerine maruz bırakıyorsunuz. Vücudunuz birçok bileşiğin az miktarlarını tolere edebilir. Ancak maruz kalma yüksek konsantrasyonlarda sabit kalmak doğal detoksifikasyon süreçlerinizi aşırı yükleyebilir. Yaşlı yetişkinlerde bu risk daha da fazladır. Karaciğerin toksinleri işleme yeteneği gençlere göre daha düşük olabilir. Hücresel onarım mekanizmaları etkili bir şekilde çalışmayabilir. Onlarca yıl maruz kalmanın birikmiş hasarı, vücudun buna karşı daha az hazırlıklı olmasıyla ortaya çıkabilir. Bu durumun en can sıkıcı yanı ise tüketicilere yönelik hiçbir uyarının olmaması. Folgers ambalajında akrilamid içeriği hakkında bilgi bulunmamaktadır veya kümülatif maruziyet konusunda endişe duyan kişiler için kullanım talimatları. Ayrıca kavurma işleminin kanserojenik düşünülen bir maddenin yüksek seviyelerinin çıkmasına neden olduğunu da kabul etmiyor. Bu bilgiyi muhtemelen yıllarca her gün tükettikten sonra kendi başınıza keşfetmeniz gerekiyor. Bir şirket, ürününün yüksek seviyelerde bileşik içerdiğini bildiğinde endişe verici ancak tüketicileri bilgilendirmemeyi tercih ediyorsunuz. Bu onların uzun vadeli sağlıklarına olan bağlılığınız hakkında ne söylüyor? Kahve numara üç. Kafeinsiz aldatmacası. Özellikle sağlık nedenlerinden dolayı kafeinsiz kahveyi tercih ediyorsunuz. Belki doktorunuz kalp rahatsızlıklarınız, yüksek tansiyonunuz veya anksiyet bozukluklarınız nedeniyle kafeinden uzak durmanızı önermiştir. Belki de sadece uyarıcı olmadan kahvenin tadını çıkarmak istiyorsunuz. Her halükarda kafeinsiz ifadesinin kafeinsiz anlamına geldiğine güveniyorsunuz. Traverse City Cherry Decaf öğütülmüş kahve binlerce tüketicinin bu güvenini kırdı.
Birkaç partinin önemli miktarda kafein içerdiği tespit edildiğinde kafeinsiz olarak etiketlenip satılmasına rağmen. Kalp damar hastalığı olan kişiler için bu durum sadece yanıltıcı değil, aynı zamanda potansiyel olarak tehlikelidir. Kan basıncınızı kontrol etmeye çalışıyorsanız ve farkında olmadan günde birkaç kez kafein tüketiyorsanız, bir gün tüm tedavi planınızı baltalayabilirsiniz. Beklenmedik kafein alımı, doktorunuz tarafından dikkatlice ayarlanmış ilacın kalitesini değiştirebilir. Sorun keşfedildikten sonra ürün geri çağırma duyurusu yapıldı. Peki duyurudan önce kaç kişi kirli kahve tüketiyordu? Kaç yaşlı insan açıklanamayan kalp çarpıntısı yaşadı? Kan basıncınızda artış veya uyku bozuklukları yaşıyor, ancak bunun sebebinin güvenli kahveniz olduğunu fark etmiyor musunuz? Bu durum kahve işlemede kalite kontrolünde temel bir sorun olduğunu ortaya koymaktadır. Kafeinsizleştirme, dikkatli gözetim ve kontrol gerektiren hassas bir endüstriyel işlemdir. Başarısız olduğunda birilerin işini doğru düzgün yapmamış demektir ve tüketiciler bunun bedelini sağlıklarıyla öderler. Özellikle kafeinden kaçınması gereken yaşlı yetişkinler için bu tür etiketleme hataları ciddi tıbbi sonuçlara yol açabilir. Vücudunuz kafeinin etkilerine karşı daha hassas olabilir. İlaçlarınız beklenmedik uyarıcılarla olumsuz etkileşime girebilir. Zaten yaşla birlikte hassaslaşan uyku düzenleri ciddi şekilde bozulabilir. Ürün etiketlerine duyduğunuz güven, sağlığınızı güvenli bir şekilde yönetmeniz için çok önemlidir. Bu güven, özellikle tıbbi diyet kısıtlamaları ile ihlal edildiğinde yalnızca hayal kırıklığı yaratıyor, ancak bu onların sağlıkları hakkında bilinçli kararlar alma haklarına ihanettir. Kahve numara iki. Kapsül kontaminasyonu sorunu. Kahve kapsülleri, mükemmel ve en kullanışlı çözüm, homojen hazırlama, dağınıklık yaratmama ve sonsuz lezzet seçenekleri. Ancak New Mexico'dan gelen Pinon kahve kapsülleri bir riski de içinde barındırıyor. Her fincanda sağlığınızı etkileyebilecek kirliliğin önüne geçin. Endişe, kapsüllerin alüminyum kapaklarına bilgi basmak için kullanılan mürekkeple ilgili. Bağımsız testler, bu kapaklarda kullanılan belirli endüstriyel mürekkeplerin makinelerde kullanılan yüksek sıcaklıktaki suya dayanıklı olarak tasarlandığını gösteriyor. Kapsüllerdeki kahvenin sıcaklığı genellikle yüz doksan dört derece civarındadır. Bu mürekkepler tekrar tekrar sıcak suya maruz kaldığında bileşiklerin sızmasına neden olabilir.
İnsan tüketimi için tasarlanmamış kahveye. Bu bileşikler arasında çözücüler, stabilizatörler ve renklendiriciler yer alır. Düzenli alımında belirlenmiş bir güvenlik profili olmayanlar. Özellikle düzenli kahve içenler için endişe verici olan şey ise bu hastalığa sadece bir kez maruz kalmıyor olmaları. Bu kapsülleri her sabah kullanırsanız potansiyel olarak eser miktarda tüketmiş olursunuz. Endüstriyel mürekkep bileşiklerinin üç yüz altmış beş günü. Zamanla bu maddeler vücudunuzda birikebilir. Karaciğer, kan dolaşımındaki toksinleri filtrelemek için sürekli çalışır. Ancak endüstriyel baskı bileşenlerine tekrar tekrar maruz kalmaya dayanıklı olacak şekilde tasarlanmamıştır. Yaşa bağlı olarak karaciğer fonksiyonları bozulmuş olabilecek yaşlılar için veya ilaçlar bu ek yükün önemli olmasına neden olabilir. En endişe verici husus ise şeffaflığın tamamen yokluğudur. Kapsül üreticileri tüketicileri olası mürekkep kirliliği konusunda uyarmıyor. Maksimum güvenli kullanım konusunda bir kılavuz sunmuyorlar. Bunun endişe verici bir durum olabileceğini bile kabul etmiyorlar. Rahat sabah kahvesi ritüelinizin güvenli olduğuna güveniyorsunuz. Bu sırada sindirim sisteminiz değil, baskı makinesinde bulunması gereken bileşiklere kendinizi maruz bırakabilirsiniz. Kolaylık, bilinmeyen sağlık riskleri şeklinde bir maliyete yol açtığında gerçekten buna değer mi? Kahve numara bir, geleneksel bir markanın ihaneti. Yuban geleneksel kavurma her şeyi temsil ediyordu. Amerikan kahve kültürünün iyi tarafı. Onlarca yıldır kalite, istikrar ve güvenin simgesi oldu. Aileler bu markaya olan bağlılıklarını nesilden nesile aktardılar. Ancak yakın zamanda Yuban içtiyseniz ve tadının aynı olmadığını fark ettiyseniz hayal görmüyorsunuz. Şirket aynı isim ve ambalajı koruyarak ürünü kökten değiştirdi. Bir zamanlar ağırlıklı olarak premium Arabica kahvesi olan şey değiştirildi. Daha ucuz olan Robusta kahvesine değişikliği maskelemek için yapay aroma eklenmiştir. Bu değişim sadece tat duyusunu etkilemiyor, aynı zamanda yaşlı yetişkinlerin sağlığı üzerinde gerçek sonuçlar doğuruyor. Robusta kahvesi önemli ölçüde daha yüksek seviyelerde klorojenik asit içerir. Mide zarını tahriş edebilen ve sindirim rahatsızlığına neden olabilen bir bileşik. Eğer artan mide ekşimesi, asit reflüsü veya mide hassasiyeti yaşadıysanız, yeni Yuban kahvesine geçtiğinizden beri formüldeki bu değişiklik buna sebep olabilir. Kahve çekirdeğinin kalitesindeki düşüşü telafi etmek için eklenen sentetik aromalar da ayrı bir sorun teşkil ediyor.
Bu yapay bileşiklerin karaciğer tarafından işlenip vücuttan atılması gerekiyor. Birden fazla ilaç kullanan yaşlılar için bu durum bir yüktür. Zaten farmasötik bileşikleri işlemek için çok çalışan organlar için gereksizdir. Ama daha derin sorun güvenin sarsılmasıdır. Yuban, onlarca yıldır tutarlı kalite sunarak müşterilerinin sadakatini kazanmıştır. Şimdi bu itibarı kullanarak tamamen farklı bir ürün sunuyorlar. Değişikliği duyurmadılar, geçişi açıklamadılar. Sadık müşterilerin olup biteni fark etmeyeceğini veya anlamayacağını umuyorlardı. Geliri sınırlı olan ve markalı ürünlere güvenen yaşlılar için ve güven, bu tür aldatmacalar özellikle zararlıdır. Aynı kalitede olduğunu düşündüğünüz bir ürün için yüksek bir bedel ödüyorsunuz. Ailenizin yıllardır güvendiği ancak daha düşük kalitede bir ikame ürün aldığınız, şirketin karını maksimize etmek için tasarlanmıştır. Geleneksel markalar kar uğruna ürünlerinin bütünlüğünden ödün verdiğinde, ekonomik olarak sadece kahvelerini değiştirmekle kalmıyorlar, aynı zamanda başarını mümkün kılan müşterilerini de terk ediyorlar. Onlarca yıllık sadakatin ardından artık şeffaflığı hak ediyorsunuz. Bilindik ambalajların arkasına gizlenmiş aldatmacayı değil. Bilinçli seçimin gücü, kahve markalarındaki bu gizli riskleri anlamak. Ortak zemin korku yaratmakla ilgili değil, karar alma konusunda size güç vermekle ilgilidir. Günlük sağlık rutinleriniz hakkında bilgilendirileceksiniz. Her sabah uzun vadeli refahınızı destekleyen veya potansiyel olarak onu tehlikeye atan kararlar alırsınız. Kahve endüstrisi, birçok gıda endüstrisi gibi tüketicilerin gerçekte ne tükettiklerine pek dikkat etmedikleri varsayımı altında çalışır. Marka sadakati, pratik ambalajlama ve rekabetçi fiyatlara sahipler. Satışları sürdürürken kalite veya şeffaflıktan sessizce ödün vermek. Ama sen onların sana inandırmak istediğinden daha fazla güce sahipsin. Şeffaflık talep ettiğinizde içeriklerini açıkça belirten markaları tercih edin ve işleme yöntemlerini öğrenin ve güvenlik sorunları hakkında bilgi sahibi olun. Gıda sektöründe yalnızca kendi sağlığınızı korumakla kalmıyor, aynı zamanda sektör genelinde en iyi uygulamaları da teşvik ediyorsunuz. Sağlığınız şirket karları karşılığında takas edilecek bir meta değildir. Güveniniz, pazar payı elde etmek için sömürülebilecek bir şey değildir. Ne tükettiğinizi bilme hakkınız, karar vermeniz için önemlidir. Yaşlandıkça bağımsızlığınızı ve yaşam kalitenizi destekleyen, Her seferinde konfor yerine şeffaflığı, kalite yerine kaliteyi seçtiğinizde, pazarlamadan ziyade fiyat dürüstlüğü ön planda tutarak sağlığınıza ve zekanıza saygı duyan bir gıda sistemine oy vermiş olursunuz. Her sabah fincan fincan içmeye değer bir seçim. Bir dahaki sefere kendiniz bir fincan kahve koyduğunuzda şunu unutmayın. Ne içtiğinizi tam olarak bilmeyi hak ediyorsunuz. Ürünleri hakkında tamamen dürüst olacak kadar sağlığınıza saygı duyan markaları hak ediyorsunuz. Ve her güne sabah ritüelinizin aslında sağlığınıza zarar vermek yerine onu desteklediğini bilerek başlamayı hak ediyorsunuz. Bugün öğrendikleriniz bu kararları güvenle alabilmeniz için gereken bilgiyi size sağlayacaktır. Sağlığınız etiketlere ekstra dikkat etmeyi ve şeffaf markaları araştırmayı hak ediyor ve dürüstlükle güveninizi onurlandıran ürünlere olan bağlılığımız. Sabah rutininizi kontrol altına alın, sağlık hedeflerinize uygun bir kahve seçin ve unutmayın ki bilinçli bir tüketici olmak kendinizi korumanın en güçlü yollarından biridir. Yaşlandıkça bağımsızlığınız ve canlılığınız. Bu bilgiler günlük kahve tercihlerinize yeni bir bakış açısıyla bakmanıza yardımcı olduysa, bakış açısı bu videoyu beğenin ve daha fazla sağlık ipucu için abone olun. Kanıta dayalı ve özellikle aktif yaşlı yetişkinler için tasarlanmıştır. Desteğiniz günlük refahınızı etkileyen ürünler hakkında araştırma yapmaya ve gerçeği paylaşmaya devam etmemize yardımcı oluyor. Bir sonraki videomuzda kahvaltıda en sık yapılan üç hatayı inceleyeceğiz. Bu durum gün boyunca enerji seviyenizi ve metabolik sağlığınızı gizlice baltalayabilir. Her sabah güne başlama şeklinizi değiştirebilecek bu gerçekleri kaçırmayın. O zamana kadar her tercihinizin kıymetini bilin. Sağlığınız en değerli varlığınızdır. Onu bilgiyle koruyun. Gerçekten güveninizi hak eden ürünlere olan bilgeliğimiz ve bağlılığımız.